Herkese selam. Bugün yine bir rota oluşturduk. Hafta sonu rotası, pazar rotası, günlerden pazar. Hava güzel, ee, sıcak. Biraz kalın giyinmişim. Ee, o yüzden rahatsız da olmadım değil açıkçası. Yolda işte üşümeyelim vesaire diye. Ee, bugünkü rotamız nasıl yanlıyor? <laughs> Bugünkü rotamız Yuvacık'a doğru. Kocaeli Yuvacık'a gideceğiz. Umarım kameramın açısı da iyidir. Şöyle biraz toparlayayım. Evet, şöyle bakayım. Gayet iyi duruyor. Yuvacık'a doğru gideceğiz. Ortalama da on iki nokta üç litre gösteriyor ya. Ama çıkmadan önce dedim ki bak yavaş gidelim. Bir önceki rotada dedim iki depo benzin yedim. Gerek yok dedim, basmayalım. <laughs> Yine durmuyor yerinde ya. Çok rüzgar var. Şu kapatalım vizörümüzü. Evet, beş nokta ikiye düştü ortalamam. Yine C F Moto altı yüz elli M T'yi deniyoruz. Test ediyoruz. Yoğun bir hafta. Ardından bir tur olsun dedik ama yollar yine kalabalık pazar olmasına rağmen. Öyle vallahi. Hiç durmuyor ya. Hiç ya. Abi adam, adam durmak bilmiyor ya. Bak. <laughs> Ben yine sakinim. Gitmiyorum ama gittiğim zaman da ben de gidiyorum. Tutamıyorum kendimi. O hiç durmuyor ya. Ya onun altına motor versen o da gidiyor fena da. Bak üstüme kırım arkadaş. Sakin ol. Bir geçelim ondan sonra bak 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 bak. Evet. Onun altında motor olsa Özgür de gidiyor da. Öyle hava sıcak bu arada ya. Rüzgar biraz var ama gayet iyi yani.
Motordan memnunum bu arada. Ee, burada trafik sıkışıyor bir taraftan. Motordan memnunum. Çok şükür beni ee, iyi götürüyor her yere. Yani e, şu gidon yükseltmeden sonra gidonu bir daha, yani bir iki buçuk üç santim yukarı aldıktan sonra çok daha rahatladım. Ee, şu anda gayet rahat bir şekilde yolculuk yapabiliyorum. Bu arada e, bir önceki videoma yaklaşık iki nokta dört K izlenme geldi. Ee, yetmişe yakın da yorum var. Çok çok teşekkür ederim. Hem yorum yapanlara hem destek olanlara. Ee, güzel bir videoydu benim için. Biraz tabii tehlikeliydi ama olsun. Çok rüzgar var ya. Rüzgar olayı biraz sıkıntı. Şurada deflektörüm vardı normalde. Deflektör e, aşırı hızdan kırıldı. E, yani nasıl kırılıyor bilmiyorum. Yani plastikti gerçi bacakları, ondandır muhtemelen ama e, kırdık yani bir şekilde onu. E, arka çantaya attım. Orada duruyor hala. Takmadım da sonra. Aslında o olsa daha iyi. Karşıdan gelen rüzgar en azından kesen bir şey olur. Ama yapacak bir şey yok şu anda. Başka bir deflektör buldum. Belki ondan alırım. Onu takarım. Daha iyi e, keser. Ya bir taraftan da şu an izlediğiniz karşı yolu kessin istemiyorum. Bak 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 kapışıyorlar ya. Abi beni... Ben onu yakalarım babacım. Bırakmam.
Hadi gel. Sen misin kanka, gel. Şuraya bak ya. Bak. Bak. Dörtlü yakmış bak. Gelirim aga. Affetmem. Hadi. Yol verme. Geç hadi geç. Geç hadi. Ben seni bekliyorum, geç. Eyvallah. <laughs> Ama İstila abi iyiymiş ya. Arabası da yüklü yani, bayağı gidiyor belli. Onu yakalarsam <laughs> söyleyeceğim. YouTube'dan izlesin kendini. Vay be, yola bak be, vay be. Yapıştır, kapat abi. Durmak yok. Ama abinin araba harbiden gidiyor ya.
O da radar var diye korkuyor bir taraftan ya. Bak sağa geçiyor, görüyor musun? <laughs> Geldi arkama yine ya. <laughs> Dur Özgür, gitme ya. Benim çocuk gitti ya, yanımdaki arkadaş. <laughs> Takip et abi. Vereyim YouTube hesabını. Abi bu S T mi?
Evet.
Dolu gidiyor belli yani. iki bin mi?
Yok. bir altı yüz seksen iki beygir.
Of, moto.
Bir saniye. Işığını açayım da gör ben.
Ben görüyorum.
Işık rahatsız ediyor beni, biliyor musun?
Tamam. Moto.
Şuraya yazar mısın?
E, tamam, okey de abi. Nice. Bu kanal atacak seni, <laughs> merak etme.
Tamam kardeşim, eyvallah.
Abi kazasız belasız.
İyi gidiyorsun. Hayırlı sürüşler, kazasız belasız kardeşim.
E, eyvallah. Sağ ol, çok sağ ol abi. Görüşürüz. Dikkatli ol, eyvallah. Vay be.
A few moments later.
Ya ben öyle tesadüf bir e, arızası vardı arabanın, eyvallah bıraktım.
Abi sen.
Kullanmıyorum artık.
Öyle mi?
Aynen.
Orijinal S T herhalde değil mi abi?
Yani yüz seksen iki beygir olan. Bunlarla.
Ben yüz doksan üç libre en son. Baktım sen önde gidiyorsun hala abi. Sen bayağı gidiyorsun yani.
Aynen.
Tamam mısın? Hadi bakalım, bismillah.
Ve mission completed. Senin sinyalin yanıyor. Evet. Buradaki işimiz de bitti. Oturduk, eğlendik. Şimdi dönüş vakti. Hadi düş bakalım önüme. Oo, hava da soğumuş ya. Şöyle biraz sağ sol yapalım. Motor açılsın, bir kendine gelsin. Bir lastikler ısınsın. Eyvallah. Normal yola geldik.
İstanbul'a girdik. Kurtköy civarlarındayız. Çakarlarımı da açtım. Trafik var biraz. Kaya kaya gidiyorum sağdan. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz.